Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kitle iletişim araçlarından bahsedeceğim. Günlük hayatta sürekli kullandığımız bu araçlar bizim iletişim kurmamızı, haberleri öğrenmemizi ve daha birçok bilgi edinmemizi sağlar. Televizyon, bilgisayar, telefon, dizüstü bilgisayarı, radyo, gazete ve birçok dergi kitle iletişim aracıdır. Kitle iletişim araçları doğru kullanıldığında çok faydalıyken, yanlış kullanıldığında hem beden hem de ruh sağlığımızı bozar. Bilgisayar ve televizyon başında uzun süre vakit geçirmek göz sağlığımızı da bozar. Ayrıca yüksek sesle izlemek de kulaklarımıza zarar verir. Bilgisayar başında otururken eğilmek ve ekrana yaklaşmak bedenimize zarar verir. Doğru pozisyonda oturup ekrana fazla yaklaşmamalıyız. Unutmayın, kitle iletişim araçları doğru kullanıldığında çok faydalıdır.